Ovo je moje olovo, nemoj da to
Это маска, если вода зайдет в глаза на глубине.
Нет, если глубина очень давит.
Bugün burada Bosna Hersek'ten gelen bir Novigrad Belediyesi'nin arama kurtarma ekibiyle beraber eğitim yapıyoruz. Yaklaşık 8 gün sürecek bu eğitim. Arkadaşlarımızla biz 2019 yılından beri burada TİKA ile beraber, İHH TİKA işbirliğiyle beraber Bosna'ya 9 defa gittik. Doğada arama kurtarma eğitimi, kentsel arama kurtarma eğitimi ve suda arama kurtarma eğitimi orada verdik. Buradaki eğitimler arkadaşların çok hoşuna gitti. Su üstü eğitimleri, su altı eğitimleri. İşte burada çok fazla nehir var, baraj var, deniz var, kanyon var. O yüzden her yerde eğitim yapıyoruz. Bir gün Beşkonak'ta eğitim yapıyoruz. Ertesi gün Manavgat'ta eğitim yapıyoruz. Bir gün barajda eğitim yapıyoruz. Bir gün işte kanyonda eğitim yapıyoruz falan. Bu eğitim çeşitliliği onlara çok büyük tecrübe kazandırıyor. O yüzden bu şekilde eğitimlerimize devam ediyoruz. Özellikle iklim değişiklikleriyle beraber afetlerin sayısı artınca arama kurtarma ekiplerine olan ihtiyaç artmaya başladı. Normal zamanda Herhangi bir gönüllü müracaatı olmazken işte büyük bir deprem olduğunda, büyük bir sel olduğunda insanlarımız, vatandaşlarımız hemen bize telefon açıyorlar, bize dahil olmak istiyorlar. İşte eğitim operasyona katılmak istiyorlar. Biz de daha önce katılıp eğitim almayan insanlar biz direkt operasyona götüremiyoruz. O yüzden vatandaşlarımıza tavsiyem afet olmadan önce hem temel afet farkındalık eğitimleri, temel afet bilinci eğitimleri, afet psikolojisi gibi eğitimler, ilk yardım eğitimleri gibi bize müracaat ederekten önceden bu eğitimlerden geçerlerse bir afet olduğunda biz onları götürebiliriz. Ama dediğimiz gibi işte Hatay'da deprem oldu. Hatay'a gidiyoruz. Yolda herkes bizi arıyor. İşte biz de götürün, biz de götürün, biz de götürün diye. O yüzden afetten önce müsait zamanlarında bize gönüllü olsunlar ya da diğer başka arama kurtarma ekiplerine gönüllü olsunlar. Bu alanda afetlerde faydalı olmak için kendilerini yetiştirsinler. Hem kendilerine hem ailesine, bölgesine ve Türkiye'ye faydalı olur inşallah. Şimdi bizim Hatay depremine biz depremden bir saat sonra 28 kişiyle yola çıktık. 37 kişilik bir gönüllü ekibimiz vardı o tarihte. Geldikten sonra bu 37 kişilik ekip 15-20 yıllık süreçte bize gönüllü olmuş arkadaşlardı. Bir anda depremden sonra 104 kişiye çıktı gönüllümüz. O yüzden onların bu sene eğitimleriyle de çok ilgilendik, çok vakit şey yaptık, çok eğitim planladık.
Da, tako je. Prethodnih godina naša saradnja kroz TİKU i Državno ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine smo obučili mnogo spasioca u Bosni i Hercegovini. Tako je krenulo i ovo naše prijateljstvo između službi spašavanja İHH iz Republike Turske i prethodnom periodu smo radili mnogo obuka. U okviru jačanja kapaciteta civilne zaštite općine Novi Grad Sarajevo smo sa našim domaćinom Ali Uygur, prijateljem prije svega, dogovorili ovu osnovnu i naprednu obuku za naše spasioce na vodi i pod vodom.
Naš šef operacija u Hataju bio je Ali Uygur.
Bizim operasyon şefimiz Ali Uygur Bey tabii ki.
Nekako smo uspjeli da krenemo zahvaljujući Tiki i Turskoj ambasadi i našoj općini.
TİKA ve Türkiye Büyükelçi ile Saraybosna'daki olanlar ofislerimizde Birinci ekibimiz sahaya gitmiştik.
Među prvim timovima iz Bosne i Hercegovine.
Yani Hatay'da daha doğrusu.
Bili smo 8. već u Hataju.
Yani ikinci gün Hatay'daydık.
Međusobno učimo jedni od drugih i zajedno sa kolegama iz İHH i prenosimo znanje i nadamo se da ćemo izaći i vratiti se u Bosnu sa još više znanja.